Burası da Florya AVM'nin otel kısmı.
Bayağı ilerlemiş değil mi?
Evet.
Biraz şekillenmiş en azından. Nasıl bir şey oldu?
Yani 5 yıldızlı bir otel olur burası. Rahatlıkla.
Hilton geldiği için 5 yıldız oluyor. 4 yıldıza gelmiyor yani. Hilton sadece 5 yıldız otel. 4 yıldız atmaz. Hiç atmaz.
Evet. Cadde 54'teyiz.
Çilek mağazası gelmiş. Yeni.
Çilek odası geldi.
O yok mu?
Starbucks gene dolu. Express Lab var orada. Kafe. Gene orası da dolu. Evet, araçta bayağı bir trafik var. Demek ki buranın otoparkı buradaymış. Evet, buranın otoparkı da dolmuş.
Bunun altında da var otopark.
Altında da var.
Arka tarafta.
Yani insanlar
Şuradan giriliyor otoparka.
Serdivan AVM'ye gelip otoparka bırakıp sonra buraya geçmek yerine sadece buraya gelenler de var demek ki artık. Diğerine uğramamak. Öyle de olması lazım. Hani uzaktan gelen ikisine de uğrar ama mahallede yaşayanların
Yani bir hafta birine uğrar, bir hafta birine mesela gelecek.
birini seçmesi normal. Şimdi de Serdivan AVM'nin otoparkı cumartesi full. Kasım ayındaki Black Friday indirimlerini hatırlatalım.
İki tarafı
Küçük ev aletleri, beyaz eşya almayı düşünenler, televizyon almayı düşünenler beklesin 2 ay.
Televizyonda.
2 ay da kalmadı belki.
2 ay da yok ya. 1,5 ay bekliyorsun.
1,5 ay beklesin, güzel indirimler oluyor. O hafta boyunca
Televizyon, elektrik süpürgesi, beyaz eşya, o tip şeyleri veriyorlar ucuza.
veriyorlar. Migros'ta, Carrefour'da katılıyor. O hafta satışları artırma amaçlı bir şey yapılmış. Ya buralar gene dolmuş. Evet, insanlar AVM'ye girmiş artık.
Abi biz AVM'ye girmeyecektik ama girmiş bulunduk. Çarşıya gidecektik. Şuradan dönelim gidelim.
Artık piknik zamanı, havalar serinleyince kışın adresi AVM. Yani bu mevsimde şimdi pikniğe gitmek de cesaret ister. Gökyüzü bulutlu. Saat 3'te hava serinleyecek. Turizm sezonu, piknik sezonu bitti. Sadece doğa yürüyüşleri kalmıştır.
AVM'nin çıkışı da yani bayağı bir trafik. İçerideki araçlar yavaş yavaş çıkınca ne olacak? Trafik olacak. Evet, şimdi
Yeni yapılan camiyi gösteriyor. Caminin yanından geçelim.
evet.
Arabacı alanı Merkez Camii.
Arabacı'nın Malakal Camii bitmek üzere artık.
Belki de bitmiştir, bilmiyorum.
Dışı bitmiş gözüküyor.
İçi belki halıları falan yapıyorlardı. Halı alıyorlardı. Boya yapıyorlardı belki. Minberini geliyordu.
Evet, yani günümüzde AVM'ler bu kadar modern olsa camiler niye olmasın? Asıl orası olsun. Allah'ın mescitlerini Allah'a inananlar, ahirete inananlar imar eder, yapar diyor Kur'an-ı Kerim'de. Başkası yapmaz zaten, ilgisi yok. Kim ilgi duyuyorsa o yapıyor. Her alanda olduğu gibi. Ayet-i kerimede hem camiyi yapmanın önemini hem de konuyu hatırlatıyor.
Belki burada 10.000 kişinin parası var. Herkes bağış yaptı. O bağışlarla yapıldı bu cami mesela.
Tabii Cuma günü çeşitli camilerde toplanan paralar.
Kaç bin kişinin bilmiyoruz. Belki en az 10.000 kişinin vardır parası var.
Sadece bu camiye topladığı değil, başka camilerde Cuma günü de toplanıyor.
Yani sadece bir cami için diyorum.
Duyuru yapıyor sırayla.
Bir camide 10.000 kişinin parası vardır büyük ihtimalle. En az. Bir kişi 3-5 kere bağış yapmış olabilir cuma günlerinde.
Evet, son şadırvan tuvalet kısımları boyanıyor. Şu an boyacı var orada. Çift minareli, çift şerefeli. Minarenin dekorasyonu.
Mahlas mıydı? O da var. Yazı yazıldı. Işıklı.
Evet, orta, evet.
Mahlas mı deniyordu o?
Yok.
Ne deniyordu? Ramazan'da yanıyor ışıkla.
Minarelerde
Ayet hadis çıkıyor.
Ramazan ayında geceleri ışıklı. Adını tam hatırlamadım ama.
Bu minarenin de bir özelliği var. Parça parça geldi bu. Burada yapılmadı. Parçaları birleştirdiler. Görebiliyoruz şu an kaç parça olduğunu.
Doğru.
Parça yerleri var orada. Bir altta birinci parça küçük. 2, 3, 4, 5, şu çıkılan yerleriyle de 6, 7 parçadan oluşuyor.
Evet.
Parça parça geldi bu.
Şey değil yani, betondan örülmedi bunlar. Parça parça geldi, birleştirdiler bunu.
Evet, şu anda Şadırvan'da gördük.
Şurada da zaten hesap numarası. İnsanlar bağış yapmış, buradan bakmışlar kimisi de.
Evet, IBAN numaralarını koymuş.
Öyle ya. Evet.
Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği.
Evet. Çok büyük bir mahalle Arabacı alanı. Lazımdı bir tane böyle büyük cami. Abdülhamit Camii de Arabacı Alanı mahallesinde bulunuyor ayrıca. Geçen videolarda göstermiştik değil mi Abdülhamit Camii'ni?
Evet. Bir tane satılık bahçeli ev ama bu da fiyatı yüksektir. İnsanlar triplex olduğu için ulaşma zor artık, trilyondan bahsediyorlar. O parayı bulmak, kredisini bile ödemeyi insanlar düşünüyor artık. Aylık krediler yüksek. Eskisi gibi kira vereyim diye kredileri devri de geçti ama kiralar da yüksek. Gerçi aynı. Kiralara gelen zam %40 şu 3 ayda. Mehmet Demir Ortaokulu, İlkokulu pardon. Ama gerçekten tam gün eğitim yaptığını düşündüğüm çok derslikli ilkokul.
Konumuz çok merkezi değil mi? Hemen AVM'nin dibinde. Şurası AVM çatısı gözüküyor.
Evet.
Cami de orada. Yakında cami var. Yeni cami. Arabacı Alanı Merkez Camisi. Bisiklet kitleme yeri var iki tane. 10 bisiklet kapasiteli. Her şeyi var olanak olarak okula.
Evet, okulu. Yani tabii okulların içine araç sokmuyorlar ama artık
Merkezi konumda. Bisikletle gelenler oluyordu Sakarya Endüstri Meslek'te. Bisikletle geliyorlar.
bisikletle gelenler var.
Orada 30 bisiklet olurdu her zaman. Ben okuduğum zaman 30-40 bisiklet olurdu. Bisikletle giderdi. Bisikletle çıkardı. Elektrikli bisiklet bile olurdu. Motosiklet hepsi vardı. Lise olunca tabii bu ilkokul tabii de. <laughs> Bunda olmaz da.
Evet, büyük bir ilkokul, mahallenin ihtiyacını karşılayan bir ilkokul. Ana sınıfı da, anaokulu da vardır.
Arkasına park da yapılmış okulun dışına.
O park ne oldu şimdi? Burada kreş mi var, bir şey var.
Oraya da bakalım.
Bununla ilgili bir şey var.
Özel eğitim okulu varmış.
Evet, onun alanı, park onun rehabilitasyon merkezi.
Özel özel eğitim okuluymuş. Burası devlet değilmiş. Özel özel eğitim.
Evet. Buralarda villalar.
Bu villalar kim bilir kaç para? 1,5 milyon lira vardır. 2 milyon lira. İki katı.
Yani Serdivan ama çok sakin bir yer. AVM'ye yakın.
Burada bir park var. Böyle solumuzda. Orada da bir özel eğitim okulu var. Buralarda çok herhalde özel eğitim okulu. İki tane gördük yapılan. Şeker fabrikasına gidelim. Dumanlar çıkıyor da şimdi. Şeker üretim sezonu başladı bildiğim kadarıyla. Bakalım üretim var mı? Bacalarda dumanlar var mı? Şeker pancarları gelmiş mi?
Evet, mısırlar kurumasını bekliyor. Mısırlar sıkılaşmayınca. Burada yapılan inşaatlar var. İnşaat sektörünün hareketlenmesi istihdam için çok önemli.
Burada bir sürü villa yapılmış. Kaç tane sayalım? Ali Bey konakları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 tane.
Evet.
Sağlı sollu.
12 villa. Kaç paradır tahminen bunlar? Tanesi.
800.
Ama iki kat ya bu.
Evet.
2,5 kat hem de. Görebiliyor muyuz? 2,5.
Evet.
2 milyon lira mı bu?
Yok tabii.
Ha?
1,5.
Kaç para?
1,5.
Ha, 2,5. Şuradan da gösterelim. 2,5 kat. 2 artı yarım katı da var.
Evet. Şeker fabrikası şu anda bacasında duman yok ama.
Herhalde başlamadı mı burada? Konya'da başladı şeker fabrikası üretime de. Haberlerde çıktı. Dün mü ne başladı? 120 gün üretim yapacakmış fabrika. Şeker alacak. Konya şeker fabrikası. Yine de biz bir gidelim bakalım. Böyle gezelim. Fabrikayı bir de bu tarafından gösterelim. Buradan göstermedik herhalde bildiğim kadarıyla.
Sakarya'da yaşayan Samsunlar Derneği'ymiş.
Evet.
Samsun'u çoktur.
Şeker fabrikasına geldik.
Evet, şeker fabrikasını gördük. Arkadan gördük bize.
Şimdi şu gördüğümüz iki tane yüksek yapı arıtma tesisi. Eskiden koku oluyordu. Bunlar yapılınca koku gitti.
Evet.
Görebiliyoruz değil mi? İki tane yüksek yapı var orada.
Evet.
Daire şeklinde. Onlar arıtıyor. Koku olmuyor artık. Sadece pişmiş şeker pancarının pişmiş kokusu geliyor. Kötü koku gelmiyor yani. Şurada ateş de çıkıyor. Üretime hazırlanıyor herhalde şu an.
Evet, şu an ateş var.
Herhalde pazartesi başlar üretim burada.
Evet, ateşi gördük.
İşte şunlar arıtma tesisleri sonradan yapıldı. Koku sorunu kalmadı. Şey kokusu var. Pişmiş pancar kokusu. O olacak zaten. O her fabrikada var. Küspe kokusu gelmiyor ama.
Çark deresi boyunca ilerliyor şimdi. Geri gideceğiz.
Yok, geri dönmeyeceğiz. Buradan gideceğiz abi.
Ondan gidelim. Orayı da gösteririz videomuzda.
Evet, şimdi eski Kipar, şimdiki 5M Migros'un olduğu yere doğru. Evet, A101'de bu hafta iki tane indirim var 10 lira alışverişe. Bir tane 875 gram tozlu kremalı çikolata 18,75.
Ayrıca şey de varmış. 300 lira üstü alışverişe 30 TL indirim.
Evet. Bu
3 gün boyunca.
reklam vardı. 300 lira da çok ama 300 lira 30 lira veren çok yer var. Daha fazla. Gönder geçen gün verdi. 120 liraya 30 lira.
Yani şeyler için avantajlı. A101'den haftada 300 liraya alışveriş yapıyorsa günlük güne bölerek bir seferde alabiliyor haftada.
Tabi o tek seferde alanlar. Yani alışverişi bölmeyenler, kampanya takip etmeyenler A101'e geldiğinde 30 lira avantaj sağlayacak.
Yani bazıları da alışverişin 300 parasını ayırıyordur A101'e.
Evet, şimdi Adapazarı'na girdik.
Biraz birden alıyordur.
Şu anda girdik. 279 bin Adapazarı'na. Nasıl girdik?
Yemek fabrikasına bakıyoruz. Üretim başlamamış değil mi? Şeker pancarları gelmemiş ama ateş yanıyordu.
Yok.
Hazırlanıyor. Pazartesi başlayacak büyük ihtimal. Sezona hazırlık yapıyorlar. Buradan ateşe bir daha bakalım. Hala yanıyordu.
Evet.
Hazırlık var yani. Büyük ihtimal pazartesi gelir şeker pancarı.
Şimdi yeni kente gitmek isteyenler şuradan yukarı çıkıyor.
Yenikent ayrımı başladı. Evet. Valix tarafına gitmek isteyen.
Şu kavşağı gösterelim. Döner kavşağı. Kaç metredir? Şöyle baştan bak sona. Şuradan şöyle gösterelim.
Tamam.
Kaç metredir?
Buranın çapı çok fazla. Büyük bir göbek.
Tahminen kaç metredir? 150 metre var mı?
Yarı çapı
Tam çapı.
vardır.
Yarıçap 75 varsa tam çap 150 yapar.
Vardır. Evet, videomuzu bitirelim. Çevre yoldayız çünkü.